HollandaTürkiye Göç Anlaşması'nın 60. Yılı Deventer'de Türk Hollandalı gençlerin hazırladığı duygusal bir belgeselle anılarak göçmen işçilerin fedakarlıkları ve katkıları onurlandırıldı.
Bak onları öyle doktor kontrolünden buraya götürdüler yani.
Het was wel heel bijzonder om die verhalen te horen, want ik had echt het gevoel dat ik weer terug in de tijd met ze ging. En kon horen hoe mijn opa ook zijn leven hier in Nederland destijds heeft.
Türkiye ile Hollanda arasında 1964 yılında imzalanan İşçi Göçü Anlaşması'nın 60. yılı, Deventer'de düzenlenen özel bir etkinlikle kutlandı. Türk-Hollandalı gençlerin hazırladığı belgesel, göçmen işçilerin hikayelerini derin duygularla anlatarak izleyicilere unutulmaz anlar yaşattı. Belgesel, MehmetAliGörmez, ZehraTüfek, EsraTüfek, BilalYıldırım, MeryemYıldırım ve DenizGörmez tarafından hazırlandı ve 60'lı yıllarda Hollanda'ya gelen ilk Türk işçilerin karşılaştığı zorlukları, kültürel farklılıklarla baş etme süreçlerini ve hayallerini ekrana taşıdı. İzleyicileri hem güldüren hem de duygulandıran bu yapım, o dönemin kahramanlarını bugünkü nesillere tanıtmayı amaçladı. Gösterimde, ilk nesil göçmenlerin Hollanda'ya uyum sağlama süreçleri, geride bıraktıkları ailelerin özlemi ve topluma yaptıkları katkılar vurgulandı. Etkinliğe Türkiye'nin Deventer Başkonsolosu MuammerHakanCengiz, Deventer Belediyesi'nden RobdeGeest ve DenkPartisi Belediye Meclis Üyesi AhmetKaya'nın yanı sıra çok sayıda davetli katıldı. Başkonsolos MuammerHakanCengiz, açılış konuşmasında, göçmen işçilerin Hollanda'daki Türk toplumu için oynadığı hayati role dikkat çekerek, belgeselin bu fedakarlıkları anlamak açısından büyük önem taşıdığını vurguladı. 60 yıl önce bu topraklara adım atan cesur insanlar, bugün iki ülke ilişkilerini güçlendirirken, çocuklarına da daha iyi bir gelecek sağlama arzusuyla yeni bir hayat kurdular, dedi. Deventer Belediyesi Wethouderi RobdeGeest ise, göçmenlerin Hollanda toplumuna katkılarının altını çizdi. Bu belgesel, sadece göçmen işçilerin değil, hepimizin hikayesini anlatıyor. Bugünkü Hollanda'yı göçmenlerin fedakarlıkları ve çabası olmadan düşünmek imkansız, şeklinde konuştu. Denk Partisi'nden AhmetKaya da göçmenlerin siyasi arenadaki yerinin önemini vurgulayarak, bu tür etkinliklerin toplumdaki farklılıklarla güçlü bir yapı inşa etmenin önemini bir kez daha hatırlattığını ifade etti.